Merhabalar, Hazar Faruk Güven ben. Hafta sonu Mardin'de Derya Hanım'la bir tur yaptık, Mardin gezisi ve birçok şeye değindik. Biliyorsunuz Mardin Mezopotamya'nın nazarlığıdır. Yani bu kadim toprakların kadim şehridir. Ve bağrında birçok hikaye biriktirir, birçok miras biriktirir. Bunlardan biri de Şahmeran efsanesidir. Tabii Şahmeran efsanesini sadece Mardin'e mal etmek yanlış olur. Bunun Tarsus'ta geçtiği, Adana'da geçtiği, İran'da, Mısır versiyonları, çok farklı versiyonları var Şahmeran efsanesinin. Biz Mardin'de geçen şekliyle ele alacağız. Yoksa hikayeler hepsi birbirine benzer ve birçok dediğim gibi varyasyonu söz konusudur. Efsaneye göre Şahmeran adında bir yaratık varmış. Şahmeran'ın başı kadın, gövdesi kadın, kuyruğu ise yılanmış. Mar zaten yılan demek. Şahı Mar, Şahı Maran ya da Şahmeran yılanların şahı demek. Mardin bölgesinde bir Şahmeran efsanesidir, almış başını gidiyor o dönemlerde. Herkes bir yaratıktan bahsediyor. Gövdesi başı kadın ve kuyruğu yılan. Herkes Şahmeran'ı görmek için dualar ediyor. Bir şekilde Şahmeran rüyalarına gelsin ya da gerçek hayatta Şahmeran'ı görme arzusuyla yanıp tutuşuyorlar. Bir efsanedir, almış başını gidiyor. Günlerden bir gün geçimini odun satarak sağlayan Cemşap adında bir çocuk arkadaşlarıyla beraber ormanda dolaşırken bir kuyunun yanına giderler. Kuyunun yanına giderler ve kuyunun dibinde bal olduğunu görürler. Arkadaşlarıyla anlaşır ve arkadaşları Cemşap mağaraya sen gir, bu balı sen çıkar, daha sonra biz seni kuyudan çıkaracağız derler. Bunun üzerine Cemşap mağaraya indirilir ve arkadaşları bir kova yardımıyla Cemşap girdikten sonra Cemşap balları doldurdukça yukarı gönderir, doldurdukça yukarı gönderir. En son bal bitti, ben geleceğim bir dahaki sefer dediği anda arkadaşları bencillik yapar. Egoizm burada devreye girer. Biz Cemşap'ı mağaradan çıkarırsak, çıkarmış olduğumuz ballardan ona da bir pay vereceğiz. İyisi mi Cemşap mağarada kalsın, biz onun payını da kendi aramızda bölüştürelim derler. Ve Cemşap'ı mağarada bırakıp giderler. Cemşap mağarada kalırken ağlar, üzülür çünkü bir çocuktur.
Çaresiz bir şekilde bekler derken arkadaşlarının ayak seslerini hisseder, giderler ve uzaklaşırlar. Beni mağaradan çıkarın, beni mağaradan çıkarın ya da beni kuyudan çıkarın. Ben sizin beni burada niçin bıraktığınızı biliyorum. Söz veriyorum, beni çıkarın, ben baldan pay istemeyeceğim der. Ama arkadaşları çoktan gitmiştir. Bencillik uğruna, biraz daha bal uğruna arkadaşlarını mağarada bırakmışlardır. Ve Cemşap mağarada yalnız kalır. Az sonra, bir süre sonra mağaranın ya da kuyunun kenarında bir ışık görür. Yanındaki çakısıyla o ışığı gördüğü yerde o deliği büyütmeye çalışır, büyütür, büyütür ve açmış olduğu o delik onu bambaşka bir dünyaya, daha önce hiç görmediği, hiç tanık olmadığı bir dünyaya götürür. Çok şaşırır. Adeta rüyada gibidir ve yanına yılanlar gelir. Burada ne arıyorsun diye sorarlar kendisine. Cemşap başından geçen hadiseyi anlatır. Seni şahımızın huzuruna götüreceğiz derler. Cemşap da şah mı yoksa bu yıllarca efsanesini dinlediğim Şahmeran mı diye içinden geçirir. Ve giderler Şahmeran'ın huzuruna, bir havuz başında tahtında oturmuş Şahmeran karşısında Cemşap'ı görür. Burada ne işin var diye sorar. Cemşap da masum bir şekilde başından geçenleri anlatınca Şahmeran ona inanır. Seni öldürmeyeceğim, sana zarar vermeyeceğim ama bu saatten sonra seni yeryüzüne de gönderemem. Çünkü insanlar beni arıyor, insanlar beni arıyor der ve bundan sonra benimle yaşayacaksın der. Cemşap da bu arzuyu, bu emri kabul eder ve bundan sonraki hayatı Şahmeran'la beraber geçer. Daha önce ömründe hiç yemediği lezzetler, tatmadığı lezzetler, yemekler, içecekler. O kadar mutludur ki Cemşap ve daha önce hiç deneyimlemediği olaylar, hadiseler yaşar. Ancak insan bu ya. Kendinden birilerini görmek ister, hem cinsini görmek ister, farklı birini görmek ister, dertleşmek ister. Aradan geçen zaman boyunca uzun bir zaman geçer. Kimi rivayetlere göre 5 yıl, kimisine göre 7 yıl Cemşap yılanlarla beraber yaşar. Günlerden bir gün Şahmeran'ın huzuruna çıkar. Beni çok mutlu ettin. Burada gerçekten hiç tatmadığım şeyleri tattım. Hiç yaşamadığım şeyleri yaşadım. Ama biliyorsun ben annemi özledim, ailemi özledim, arkadaşlarımı, insanları özledim. Ne olur beni yeryüzüne geri gönder der. Şahmeran hayır der. Asla. Çünkü yerimi söyleyeceksin der. Şahmeran bunu söyledikten sonra Cemşap yeminler eder. Asla kimseye söylemem. Beni öldürseler de söylemem diye. Bunun üzerine Şahmeran onu reddeder. Aradan birkaç gün geçtikten sonra yine hüzünlü bir şekilde Şahmeran'ın huzuruna çıkar. Ne olur beni yeryüzüne gönder. Bir süre sonra tekrar aynı istekte bulununca Şahmeran kabul eder. Cemşap, seni yeryüzüne gönderiyorum. Daha önce ömründe hiç tanık olmadığın, hiç yaşamadığın kadar ziynet, eşya, süs. Ne istersen vereceğim sana zenginlik. Ama senden bir ricam var. Kesinlikle ama kesinlikle benim yerimi hiç kimseye söyleme. Çünkü insanlar beni arıyor ve ben bunu biliyorum der. Cemşap da sevinçli bir şekilde söz veriyorum der ve yerini kimseye söylemeyeceğine dair yemin eder. Ve yılanlar refakat eder. Cemşap'la Şahmeran birbirlerine sarılırlar ve vedalaşırlar. Yılanlar refakat eder ve Cemşap'ı yeryüzüne çıkarırlar. Cemşap yeryüzüne çıktıktan sonra epey zaman geçmiştir. Evini, yuvasını bulur. Ailesi sorar, bunca zamandır neredeydin? Ne yaptın, ne ettin, ne içtin, ne yedin? Cemşap başından geçen hadiseyi anlatmaz çünkü Şahmeran'a söz vermiştir. Bir süre sonra bir hadise cereyan eder yeryüzünde. Kimi hikayeye, kimi varyasyona göre kralın kendisi hasta olmuştur. Kimilerine göre ise prenses hasta olmuştur. Ve bütün hekimler, doktorlar, alimler bu prensesin hastalığına çare aramaktadır. Herkes çaresiz kalır ve artık bir şaya alır başını gider. Şahmeran'ın etinin prensese şifa olacağı söylenir. Dedim ya, kralın hasta olduğu varyasyon da var. Ama gelin biz burada prensesi ele alalım. Vezir prensesi iyileştirmek ister çünkü kralın tahtında gözü vardır. Aynı zamanda prensesle de evlenmek ister. Ve bu şaya, bu söylenti üzerine Şahmeran'ı ararlar. Şahmeran'ın yerini bulan kişiye bu kadar, Şahmeran'ı gören kişiye bu kadar zenginlik, bu kadar mal, bu kadar mülk diye tellallar dolaşır Mardin sokaklarında anlata anlata, anlata anlata. Yalnız Şahmeran'ı gören hiç kimse çıkmaz karşılarına. Ve bir hadise daha cereyan eder. Vezir gizli bir bilgiyi elde eder. Şahmeran'ı gören kişinin vücudunda kırmızı kırmızı pullar olacaktır. Bunun üzerine bütün ülkedeki herkes, bütün şehirdeki herkes zorla hamamlara götürülür. Hamamlara götürülür ki vücutlarında kırmızılık pulluklar varsa Şahmeran'ı görmüştür diye anlaşılsın diye.
Bunun üzerine ülkedeki herkes, şehirdeki herkes hamamlara götürülür. Cemşap da hamama zorla götürülen kişilerden biridir. Cemşap hamama zorla götürülür ve vücudundaki pullar, kırmızılıklar görülür. İşte Şahmeran'ı gören kişi budur diye vezirin huzuruna çıkarırlar. Vezir Şahmeran'a, Şahmeran'ın yerinin nerede olduğunu sorar Cemşap'a. Cemşap ben bilmem, ben etmem dese dahi vezirin olaydan haberi vardır ve kesinlikle biliyorsun der. Bunun üzerine Cemşap'a işkenceler yapılır. Ailesiyle, akrabalarıyla korkutulur, ölümle tehdit edilir. Çaresiz bir şekilde son anda Cemşap Şahmeran'ın yerini göstereceğini söyler. Şahmeran'ın yerini göstereceğini söyler ve vezir ve adamları daha önce Cemşap'ın girmiş olduğu kuyuya giderler. Kuyuya gittiklerinde Cemşap sakın hemen inmeyelim oraya. Çünkü yılanlar orada onunla beraber. Şahmeran'ın yalnız kaldığı bir saat var. O saate denk getirelim ve mağaraya öyle inelim der. Tam o saate denk geldiğinde vezir ve adamları mağaraya girerler ve Şahmeran'ı yakalarlar. Şahmeran yeryüzüne çıkarılır ve saraya götürülür. Şahmeran öldürülmek üzere ahalinin de eşrafın da gözleri önünde başı kadın, gövdesi devamı yılan olan bir yaratığı seyretmek için insanlar gelirler. Cemşap orada ağlar ve gözlerini Şahmeran'ın gözlerinden kaçırır. Şahmeran da hüzünlü bir şekilde ihanete uğrayışının hadisesini, ihanete uğrayışının hüznünü yaşar. Ve vezir sorar. Neresinden yiyecek prenses bu yaratığın? Cemşap ben bilmem der. Gidelim kendisiyle konuşalım der. Gidip Şahmeran'la konuşurlar. Şahmeran der ki ben bunu sadece ama sadece Cemşap'a söylerim der. Cemşap'ı yanına çağırır ve Cemşap yanına gider. İkisi sadece baş başa ve Şahmeran sorar. Cemşap, zenginlik verdiğim, güzellik verdiğim, ömründe hiç tatmadığı lezzetleri tattırdım. Ey insanoğlu, bana neden ihanet ettin? Der. Cemşap bunun üzerine boynunu büker, başını yere eğer, utancından zorladılar beni der ve pişmanlığını dile getirir.
Şahmeran ihanete uğramıştır ancak Cemşab'ın yine de zorlandığına, ihanete uğradığına ya da bir şekilde tehdit edildiğine şahit olduktan sonra Cemşab'a der ki, Cemşab, birazdan beni öldürecekler ve beni belki de üç parçaya bölecekler. De ki onlara, başımdan, gövdemden ve kuyruğumdan ayrı şekilde kazanlarda etlerim pişirilsin. Hikayenin farklı versiyonlarında başı vezirin yediği ya da Cemşab'ın baş tarafını yediği, kuyruk tarafının veziri yediği, vezir tarafından yenildiği anlatılır. Ancak biz yine de bu versiyonla devam edelim. Ve Şahmeran öldürülür. Öldürülmeden önce bir vasiyeti vardır. Cemşab, Cemşab, sakın ola ha sakın ola, yılanlar benim öldürüldüğümü bilmesinler. Eğer ki yılanlar benim öldürüldüğümü bilirse, yeryüzünü yılanlar istila eder ve bu sizin nesliniz için büyük bir tehdittir, büyük bir tehlikedir. Son anında bile Cemşab'ı ve insan nüfusunu, insan geleneğini, insan hayatını, yaşamını düşünen Şahmeran güzel bir hediye bırakmıştır aslında. Ve bu sözün üzerine Cemşab yine hüznünden, üzüntüsünden kahrolur. Tamam der, yılanlar bilmesinler. Bunun üzerine kazanlar getirilir ve baş kısmından vezire içirilir. Vezir ölür. Gövde kısmından prenses yer, prenses iyileşir. Kuyruk kısmından ya da kimi rivayete göre baş kısmından yiyen Cemşab ise Mardin'in, bölgenin, Mezopotamya'nın en bilgili, en alim adamı olur. Kimileri ona ne der biliyor musunuz? O işte Lokman Hekim'dir. Hekimlerin şahı olan Lokman Hekim'dir der. Yılan, Şahmeran öldürülmeden önce yine ilimi, bilimi, zekayı, alimliği Cemşab'a miras bırakmıştır. Ve derler ki o günden sonra Cemşab yeryüzündeki en iyi adam, en alim adam, en bilgili adam olur. İşte Mezopotamya'da bin yıllardır, asırlardır anlatıla gelen Şahmeran hadisesinde ihanete uğramasına rağmen İhanet etmeyen, kötülük bulmasına rağmen iyilikle cevap veren bir yılanın hikayesidir Şahmeran. O gün bugündür Mardin'de insanlar evlerine Şahmeran fotoğrafları asarlar. Çünkü Şahmeran hem aynı zamanda barışın, huzurun, bilginin, ilimin simgesidir. Hem de aynı zamanda Şahmeran fotoğrafları evlere asılarak yılanların istilasından kurtulma arzusu öne çıkar. Mardin'e geldiğinizde mutlaka Şahmeran hikayesini dinlemeyi unutmayın ve Şahmeran fotoğraflarının olduğu atölyeleri, Şahmeran çalışmalarını ve Şahmeran şallarını görmeyi, takmayı unutmayın. Evet, Mardin'den, Mezopotamya'dan bir Şahmeran geçti. Bir dahaki hikayede görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, esen kalın.